Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Ramazan'da bir günüm nasıl geçiyor onu göstereceğim. Öncelikle sahurumu yaptıktan sonra ardından hemen bir mescide atıyorum kendimi. Mescide çok güzel süslemişler. İnsanın bir namaz kılası geliyor. Seccademi seriyorum, ardından namazımı kıldıktan sonra genellikle bir iki sure hatmimden okuyup ardından her okuduğum surenin mutlaka arkasına bir mealini okuyorum ki Kur'an'ı anlayabileyim diye. Ardından benim artık rutinim haline gelmiş olan Vakıa suremi okuyorum. Çünkü Vakıa suresi arkadaşlar rızık suresi, maddi manevi her türlü Allah'tan rızık istiyorum. Ardından namaz kılıyorum, Kur'an okuyorum derken saat yediye doğru gelmiş. Mescitten çıkmadan önce hemen duvarlarda böyle zikirlerden çekiyorum ve ardından odama ders çalışmak için geçiyorum. Ben genellikle sabah namazından sonra uyumuyorum ve o vaktimi ders çalışmak için kullanıyorum. Çünkü oruçluyken aynı zamanda çok da aç hissetmiyorum. Sahurdan sonra tok karnına çalışmak iyi hissettiriyor açıkçası. Ardından okul saatim yaklaşıyor ve okula hazırlanmaya başlıyorum. Her zaman normalde makyaj yapmıyorum ama bugün vaktim var biraz diye biraz makyaj yapasım geldi. Ben mutlaka ama mutlaka kaşlarımı sabitliyorum. Ardından eğer cilt tonumu biraz eşitlemek istersen B B kullanıyorum. Allık benim favorimdir. Burada yüzümüze birazcık renk katıyoruz. Pembe pembe yanakları çok seviyorum çünkü. Allığı bitirdikten sonra hemen bir far paleti uyguluyorum. Normalde far her zaman kullandığım bir şey değil. Ama dediğim gibi vaktim olduğu için bugün elime her ne geliyorsa yapıyorum. Eyeliner çekmediğim zamanlar sadece bir eyeliner fırçasıyla kalem geçiyorum. Ardından dudaklarıma dudak kalemi ve biraz nemlendirici ruj sürdükten sonra hazır olacağım. En son kalan rimelle de kirpiklerimi uyguladıktan daha sonra hemen dudaklarıma geçiyorum. Ben rujun üzerine mutlaka vazelin uyguluyorum ki dudaklarımda kuruma yapmasın. Ardından hemen kombinimi gösteriyorum ve giyinip geliyorum. Kombinim bu şekilde. E, ardından yurttan çıkış yapıyorum ve otobüslere doğru gidiyorum.
Kaldım K Y K'dan okula
Giden otobüsler sabah saatleri çok az oluyor ve çok <laughs> öğrenci oluyor. Ama şansıma hemencik beş dakika içinde otobüse bindim. Burada artık fakülteme ulaşmış oluyorum ve dersliğime geçip bir sıraya oturuyorum. Dersin başlamasına zaten beş dakika vardı. Ardından hemen derse başlıyoruz ve hocamız bize terapi videolarını gösteriyor. İzleme üzerinden derslerden bir şeyler öğreniyoruz. Ardından yurtta bulamadığım interneti okulda bulunca hemen kütüphaneye geçiyorum ve burada birazcık daha kalan derslerime devam ediyorum. Bu aralar TÜBİTAK projesiyle uğraştığım için yoğun olarak onu yazıyorum. Henüz bitmedi ama bitme aşamasında. Burada asansörü gösteriyorum. Asansörümüz var ama asla çalışmıyor. Yani hiçbir zaman çalıştığını görmedim. Ardından asla ama asla bitmek bilmeyen TÜBİTAK projeme birazcık odaklanmaya çalışıyorum ve onu bitirmeye çalışıyorum. O sırada saat de yaklaşmış oluyor. İftar saatine doğru acıkıyorum ve dolayısıyla kendime yemek almaya gidiyorum kampüsün girişinde. Hemen kampüste yapıyorum iftarımı. Zaten saat yaklaşmış oluyor. Bir de yurt dışındayken uzun süredir yemediğim çiğ köfte hasretiyle bir çiğ köfte gömüyorum. Tabii hazır bulamadığım internet kütüphanede bulmuşken ardına bir film patlatıyorum ve gece on bire kadar filmimi izleyip yurduma dönmüş oluyorum. Böylelikle günümü sonlandırıyorum. Benim için oldukça dolu dolu bir gündü. Takipte kalın. Herkese bay bay.